Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Hasta hayvanların tedavisi için yarım saatliğine köye geldim. Rüzgarlı bir hava var. Bilmiyorum videoda nasıl çıkacak. Bayağı bir esiyor. Şimdi arkadaşlar şeylerin dün akşam şöyle Nisanların durumuna baktık. Ocaklara da baktık. Yani beni şaşırttılar. Nisanlardan bahsediyorum. Şimdi şu ana kadar ben kanalda horozlarla ilgili hiçbir zaman yalan konuşmadım. Yani olmayan bir şeyi varmış gibi anlatmadım. Bundan sonra da inşallah yine aynı şekilde gitmeyi düşünüyorum. Durum neyse odur. Abartmaya, palavratmaya hiç gerek yok. Beni şöyle şaşırttı. Beklentim bu kadar yüksek değildi. Düşündüğümden daha iyi çıktılar. Biliyorsunuz ocaklar ve nisanlar karışık eşleme. Düşündüğümden daha iyi çıktılar ve her geçen gün daha da güzelleşiyorlar. İki tane nisana baktık. Bir şuradaki vardı. O erken gelişen. Bir de aşağıdaki turuncuya baktık. Yani güzel. Hayvanlar böyle boş hayvanlar değil. Hani kaldırat gitsin çöp diyeceğimiz hayvanlar değil. Ha, muhteşem değiller. Kusursuz değiller ama beklediğime göre daha da iyi çıktılar. İnşallah bundan sonraki videolarda da videolarda diyorum. Bundan sonraki provalarda üstüne koyarak daha da güzelleşirler diye düşünüyorum. Şimdi şuraya bir bakalım. Bu hayvanımız hasta. Ben bunlar için geldim arkadaşlar. Bunlarda hıkırtı var. Abi dur da göreyim oğlum. Göremiyorum ki. Yumurta var mı? Heh, çok şükür. Biraz dışkı bulaşmış ama yumurtamız var. Dur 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 dur. Yumurtayı kaptırmayalım. Dur oğlum. Hırslanma. Bakalım bugün nasılsınız? Gerçi bir defa iğne vurdum. Yani tavuğun burun akıntısı var yine. Biraz azalmış. Horozun hırıltısını çok duymuyorum. Bir günde hemen mucize beklemiyoruz. Tabii ki şey olacak. Ne derler? 3-4 gün vuracağız. Ondan sonra ben şu yumurtayı hemen yazayım. Öyle devam edelim. Evet, yumurtaya yazdık numarasını. Şimdi arkadaşlar ne diyordum? Hayvanlarla ilgili şeyi soran var. Abi diyor işte uzun Arap mı diyor, alakanat mı daha iyi diyor. Şimdi arkadaşlar ben bunları iki kez birbiriyle gördüm. Farklı horoz da görmek lazım. Ama şöyle söyleyeyim. Benim gördüğüm yani alakanatın daha etkili bir eli var. Ama alakanat kafayı veriyor biraz. Alttan güreşiyor. Uzun Arap Daha dik. O yönden hani birbirine karşı bakarsanız kardeş kardeşe çok değerlendirilmez ama bu bir derece daha iyi gibi gözüküyor. Ama farklı horozlarla bakacağız, ona göre karar vereceğiz. Yani ben mesela dün şimdi baktık horozların durumuna, çilli kaldı boşta. Bu arada çilli de güzel toparlamış. Yani bir 10 dakika baktım çilliye. 5 dakika bu uzun Arap'la, 5 dakikada alakanatla. Hani fazla yormadan. Öncesinde rahatsızken ayakta duramıyordu çilli. Şimdi maşallah sıkıntı yok. Hani dengeli basıyor. Bir de çilli'de dikkatimi çeken şu oldu. Hani öyle 5 dakikada, daha doğrusu 10 dakikada hemen karar vermez ama hayvan şey arkadaşlar, dik dik. Hani kafayı hiç eğmeyen dik bir duruşu var çillinin. Bakacağız tabii ki. Oğlum, bu da alakanat. Bu da çok güzel. Güzel eli var. Sadece bakalım farklı horozlarla deneyip net bir şey söyleyeceğiz. Azıcık alttan güreşiyor. Kusur olarak onu söyleyebilirim. O tarafı biraz sıkıntı. Bolulu aslanım benim. Hanımını getireyim mi yanına? Dursun. Dursun bakalım. Bunların kapıları zamanla bozuluyor. Buraya bakalım. Sen dur oğlum. Burada arkadaşlar şey var. Şu bizim erken şımaran Nisan yavrumuz. Bu önceki provada çok güzel bir taşibik vardı. Çok sağlam eli olan. Orada bir süre sonra hafif bir <laughs> uyku moduna girmişti. Bu sefer ne yapacak acaba diye düşündüm. Bu sefer yaklaşık 12-12 işte 25 dakika kadar baktım. Öyle bir durum olmadı ve kendisinden hani beklemediğim güzel eller de çıkardı. Gayet güzel. Hoşuma gitti yani hayvanlar. Diyorum ya, bu rastgele eşlemeler, yani çok yüksek beklenti içine girmiyorum. Sonuçta millet yıllarını veriyor bu işte. Bilmem şu kadar galibiyeti olan hayvanla işte aynı şekilde soyları eşleştiriyor. Biz rastgele tavukları, horozları eşledik. Bu yine fena değil yani yavrular. Güzel. Güzel, öyle bir durum olmadı ve hayvan üstüne koymuş. Şöyle bir sıkıntı var. Vallahi ben her şeyi açık açık anlatıyorum. Kimseden çekineceğim bir durum yok. Bu işin ticaretinde de değilim. Hani kendi hayvanını kötüler misin? Benim için bu iyileme, yani övmek ya da kötülemek değil ya. Neyse odur. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Eksiği ne varsa var.
Mesela benim gördüğüm ne oldu Nisanlarda? Ya güzel eller vuruyorlar. Elleri güzel. Adet olarak da fazla. Rakibe daha fazla. Ama biraz hani dağınık kaçıyor. Dağınık. Hani etkili ve toplu ve tam yerine kelle bölgesine olsa o zaman çok daha farklı bir sonuç olur. Buna bakmadık arkadaşlar. Niye bakmadık onu söyleyeyim. Boynundan tüye girmiş bu. İnşallah şu düzensiz tüy değişimi yaşayacak bir hayvan olmaz. O da beni gıcık ediyor. Bekle Allah bekle, bekle Allah bekle. Yani o Nisanlarda gördüğüm kusur olarak güzel güzel el çıkarıyorlar. Ama el doğru yere o kadar fazla gelmedi. Dağınık olunca arkadaşlar, diyelim ki 10 defa el çıkardı. Rakip 5 defa el çıkardı. Ama rakibin eli daha etkili oluyor. Güzel ama şundaki fizik de var ya. Maşallah, subhanallah. Şu çok fizikli ya. Bu da güzel çıktı. Bunu da beğendim. Yani maşallah. Dediğim gibi ya ben burada çok böyle yüksek beklenti içine girip illa böyle üstün gelsinler düşüncesinde değilim. Hani şu Ocak ve Nisanlar için söylüyorum. Aldığını satsın, karşılığını versin, seyir keyfi versin. Benim için yeterli. Onlar da hepsi de bu durumu yaşattı bize. O anlamda bir sıkıntı olmadı. Bu Mayıs yavrusu, bu Metin'in güzel maşallah. Bunlar hala tutmuyor. Aslında var ya arkadaşlar, bana kalırsa ben Asi'den yola çıkarak söylüyorum. Geç tutan hayvan daha iyi ya. Hayvan kendini anladığım kadarıyla biliyor. Yani hazır olana kadar tutmuyor. Bence daha güzel. Bu çillimiz maşallah çillime. Bu toparladı arkadaşlar. Adam az önce söyledim ya. Yani hiç kafayı eğmiyor ya. Çok değişik. Ve el yediğinde de böyle sallanıp durmuyor. İyi yani, sağlığı yerinde. Hayvana üzülürdüm kesseydim. Maşallah güzel. 10 dakika gördük. 10 dakika bir şey değil. Bunu inşallah 15 gün sonra farklı, işte kamburlu olabilir. Farklı horozlarla. Bunlar zaten kardeş değil. Belli tipinden de. Farklı horozlarla göreceğiz. O zaman daha iyi belli olur. Ama hani bir bu dimdik duran, hani kafayı hiç eğmeyen bir bu var. Bir de şu var, şu turuncu var. Hatta rakip mesela turuncunun kafasını alamadı. Sürekli kanat altından girdi. Döndü durdu, döndü durdu. Rakip horoz. Turuncunun kanat tüylerini kıracak diye de endişe ettim. Bozacak diye.
Evet, burada kim var? Kambur var. Kambur da iyi ya. Kamburun çok değişik bir stili var yani bu. <laughs> Farklı. Evet, maşallah oğluma. Bu gerçekten değişik, farklı. Hani belli olmuyor yani ne yapacağı. Horoza göre bir değişik değişik şekiller. Yani burada anlatırken size ne derler, palavra atmak istemiyorum. Ama güzel yani, değişik bir stili var. Bunlar da burada. Arkadaşlar başından beri böyle gidiyorum. Neyse durumu anlatıyorum. İyi veya kötü. Saklayacağım bir şey yok. Saklama gereği de duymuyorum. Dediğim gibi hani insanlar yıllarını veriyor bu işe. Çok iyi damızlıklardan yavru alıyorlar. Yine de tutturamıyorlar. Ben sonuçta rastgele eşleme yaptım. 3 horoz 3 tavuktan. Vallahi bana göre gayet de güzeller yani. Hani bu eşlemeye göre gayet güzel. Bir de aşağıya bakalım. Kapıyı içeriden kapatmışım, giremedim. Diğer taraftan gireyim. Bir de oradaki hasta hayvana bakayım. Videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, bu grubumuza geldik. Şimdi bunlar 4 aylık olmak üzereler. Burada şeyi kesiyorum artık. Gelişim yemini kaldıracağım. Fazlası da kiloya kaçırıyor hayvanları. Fazlasına gerek yok. Bugün bunlara, dün daha doğrusu sirkeli su koydum. Sürekli ilaç vermeyelim diye. Birkaç tanesinde Eylüllerin şey var. Burun akıntısı var. Çok ve sürekli ilaç vermek istemiyorum. Elma sirkesi koydum sularına. Şu hasta hayvanımız. Başka sorun var mı ya? Ya artık var ya, huylandım ha. Hepsinin ayağına bakıyorum. Sağ ayağına basamıyor sadece. Durum aynı gibi. Yine sağ ayağa basamıyor. Başka var mı? Yok. Şu anda başka o durumda yaşayan yok. Şeye bakayım. Sanmıyorum yumurta olacağını ama yine bakayım. Çünkü gün aşırı yumurtluyorlar. Yok. Eski yumurta bu. Olsun, sağlık olsun. Havalar da soğuk. Gün aşırı olsun, geç olsun, güç olmasın. Bunların suyunu, şu suyu döküp tekrar sirke koyacağım gelmişken. Şu hayvanı arkadaşlar dün bir tane dekortap verdim. Bacağı sıkıntı olana. Bugün bir tane de koraspirin vereceğim. Bakacağım ya ne oluyor görelim. Ya ben şahsen bunun böyle bir bulaşıcı hastalık olduğunu düşünmüyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü akşam bunlar buradayken ya da şu taraftayken yer kapacağım diye bayağı böyle bir bağırışma gidiyor. Birkaç defa buradan düşen hayvan gördüm ya da şu taraftan. Tahmini konuşuyorum. Büyük ihtimalle bu bir tanesi düşüp ayağını incitmiş. Çünkü kassal bir şey olsa iki... Allah çok tatlısınız ha. Kassal bir durum olsa iki ayakta da sıkıntı olur, zayıflık olur. Yumurta var mı?
Vay, yumurtluyor. Kızım sen yoksa gürk mü oldun ha? İnşallah gürk olmuşsundur. Çilli burada. Vallahi bana gürk lazım. Yumurtalar bayağı birikti. Gürk lazım bana. Bunu kaldırdım. Bu hayvan arkadaşlar dün telden diğerleri dışarıdakiyle kapışmaya çalışıyordu. Kel olan, başı açık olan. Kaldırdım, baktım sıkıntı olacak. Gagalar gidecek burada telde. Ama bunu vidalamıştım. O yüzden şey de yok. Vidalama makinesi yok. Garantiye gönderdim. O yüzden sökemedim. Şimdilik böyle duruyor. Bunu kaldıracağım. Ha, ne yaptım hayvanı? Geçici olarak buraya aldım. Bunu geçici olarak buraya aldım arkadaşlar. Psikopat bu. <laughs> Aslanım. Ya ne olsaydı da, ne olaydı da şunun kafası açılmayaydı ya. Bu var ya içlerinde böyle en hırslı olan. Deli bir şey. Gerçekten öyle. Face'te paylaştım hikayede. Yani abi kimseyi tanımıyor ya. Kimseyi, kimseyi gel. Bunu dışarı saldığın an var ya psikopat gibi sıradan <laughs> hepsine dalıyor. Ama işte nasibi buymuş. Kafa derisi açıldı. Yani dün şöyle bir baktım. Sadece bir defa bir gaga darbesi aldı. Onda da hemen deri çok ince. Hemen yara oluyor. O yüzden bu böyle kapalı olacak. Sen de buraya mı geleceksin oğlum? Sen de buraya mı geleceksin? Bak kim var burada bak. Bak kim var burada bak. Gelme bence. Böyle olacak. Bu burada kalacak. Gürk yatırana kadar. Bunu arkadaşlar gürk yatırınca tavukların yanına almayı düşünüyorum ama bu kafa bu haldeyken tavuklar gagalayacaktır. Kapalı bir de, açık değil tavuklar. Tavuklar gagalayacak. Kanı gördü mü de hepsi yamyam biliyorsunuz. Bu hayvanı bitirirler. Bunu mecburen ahşap horoz kümeslerinden birine alacağım. Yani Metin'in bir tane mayıs yavrusu var. Onu göndeririz Metin'e. Onun yerine koyarız. Başka da bir yöntem yok. Bu hayvanı kaybetmek istemiyorum. Bunu kaybedemem. Bu benim için çok değerli. Beklentimin yüksek olduğu bir hayvan. Keşke kafası açılmamış olsaydı. Evet, kapağını şöyle kapattık. Böyle arkadaşlar. Horozların durumu bu. Hepsini size tek tek anlattım. Anlatmaya da devam ediyorum. Durumum neyse o. Abartmaya, şişirmeye gerek yok. Kimseden çekineceğim bir şey de yok. Ayrıca benim böyle hani bir numara olma gibi bir amacım da yok ya. Ne festivale giderim, ne müsabakaya giderim. Sadece belli bir kalitede hayvanlarım olsun. Emeğine değsin. Benim için yeterli. Bu işin sonu yok. Yani yenilmeyen hayvan yok. Öyle olsa hep her sene aynı kişiler galip gelirdi festivallerde falan. Dolayısıyla fazlası beni yorar.
İddiaya da gerek yok benim açımdan. Çille çıkmış mı buradan? Oo maşallah 3 tane yumurta. Çille çıkmış, 4 tane yumurta. Bugün güzel yumurtlamışlar. Siz diğer grubu geçeceksiniz ha. Hintlerin yumurtlamasını istiyorum. Yumurtlasınlar ki bir an önce gürük olsunlar. Evet arkadaşlar. Bu videoda böyle. Kendinize iyi bakın. Ben paylaşımlara devam ediyorum. Merak edenler, izleyenler izler. Süreci beraber yaşayalım işte. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.